Arkadaşlar, internet mimarisi nasıldır? İnternet nasıl bir olgudur? Hepimiz internete giriyoruz. Ama işleyiş tarzı hakkında, işleyiş mekanizması hakkında çok fazla birimizin, çok fazla kimsenin açıkçası fikri yok. Burada kendi işimizi görecek kadar ben size internet mimarisini anlatmaya çalıştım. İnternetin kelime anlamından başlamak istiyorum öncelikle. Inter arasında demek arkadaşlar. Tabii internet İngilizce bir kelime ve 1960'lı yıllardan itibaren aslında hayatımıza girmiş olan bir kelime. Inter arasında demek, net ise ağ demek arkadaşlar. Bu ikisinin birleşimiyle internet kelimesi doğmuş. İnternet kelimesinin anlamı aslında ağlar arasında diyebiliriz. Inter ve net birleştiğinde ağlar arasında bir anlam ortaya çıkıyor. Yani bu şöyle bir yapı aslında. Hakikaten anlamına uygun bir şekilde internet ağlardan oluşuyor. İnternette birçok ağ var ve bu bilgisayarlar bazı cihazlar vasıtasıyla, internet sağlayıcılar vasıtasıyla birbirlerine bağlanmış durumda. Mesela burada bazı örnek internet ağları görüyorsunuz. Bunların her birisi aslında bir ağ, kendi içinde bir ağ ve genel bir burada şuradaki aslında komple mouse'un gezdiği yerde bir ulusal internet ağı olarak düşünebiliriz. Daha sonra da buradan da tabii bu ulusal ağlarda diğer global veya ulusal servis sağlayıcılarıyla birbirine bağlanmış durumda. Yani şunları mesela kabaca inceleyecek olursak, mesela burada bir mobil network, işte bir baz istasyonu ile çıkış yapmış bir mobil network görüyorsunuz. O da yine aynı şekilde ulusal internet sağlayıcısına bağlı. ISP dediklerimiz Internet Service Provider diye geçiyor. Bunların bütün ağların hepsi dikkat ederseniz internet, yani burada şemalaştırılan bir ulusal ağ olduğu için bunların hepsi aslında dikkat ederseniz bir ulusal ağa bağlı. Bunların daha incelemeye devam edersiniz. Bakın burada bir ev ağı var. Burada lokal bir veya bölgesel bir ağ var. Bölgesel bir ağ bir şirket ağına açılmış. Şirket ağı daha doğrusu buraya bağlanmış durumda. Buradan işte istediği routerlar vasıtasıyla, bazı cihazlar, yönlendirici cihazlar vasıtasıyla istediği adrese ulaşabiliyor. Aslında internetin mantığı tamamen birbirlerine bağlı cihazlardan oluşuyor ve bu birbirine bağlı cihazlar belli haberleşme protokolleriyle birbirlerine sorgu gönderiyorlar ve cevap alıyorlar. Bir soru soruyorlar ve cevap alıyorlar. Aslında bunun temel mantığı şeyden farklı değil. Telgraftan bağlı değil. Telgrafta da biliyorsunuz bazı sinyaller gönderiliyor. Karşısında sinyaller alınıyor. Yani sorgu cevap şeklinde çalışıyor. İnternet aynı şekilde sorgu cevap şeklinde çalışıyor. Peki bu cihazlardan en çok bizim kullandığımız router ve firewall'lardan bahsetmek istiyorum. Yani bizim genel ev internetimiz olsun, ev ağımız olsun veya işletme ağımız olsun.
Bunlar routerlarla, firewall'larla çıkıyorlar. Ve haberleşme protokolleri ne üzerinden dönüyor arkadaşlar? Her bir cihazın, internetteki her bir cihazın bir IP numarası var. Yani bunu TC kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Bütün cihazlara bir TC kimlik numarası atanmış gibi bir IP numarası atanmış durumda. Bu IP numaralarını kullanarak birbirleriyle haberleşiyorlar. Tabii biz bu IP numaralarını akılda tutamadığımız için bir aslında bu da internet protokolü, bunun kısaltılmışı IP. Bir DNS denen de bir sistem ortaya atılmış durumda. DNS'de Domain Name Server, yani alan adı sunucusu diyebiliyoruz. Mesela bizim internet sitemiz ycakademi.com, www.ycakademi.com. Bu bir alan adı. Bu aynı zamanda aslında teknik personelin anlayacağı şekilde matematiksel olarak IP diline çevrildiğinde bu şekilde bir 45.84.188.71. Bizim alan adımızın, yani YC Akademi'nin aslında bu şekilde bir açılım var. IP karşılığı bu. IP matematiksel karşılığı bu. Yani bu DNS bizim insanların anlayacağı, akılda tutabileceği formatı. IP bunun matematiksel karşılığı. Bir de IP'lerin aslında binary halleri var ki bunlar da bilgisayarların birbirleriyle anlaştıkları dil. Bilgisayarlar bundan da anlamıyor. Bilgisayarlar biliyorsunuz binary formatta konuşuyor. Birler ve sıfırlarla konuşuyor bilgisayar işlemcileri. Dolayısıyla bunlar aslında buradaki 45.84 gibi bu IP protokolü aslında bizim teknik personelimizin kolay bir şekilde işlem yapabilmesi için. Yani bu kadar şeyi rakamı girmektense, bakın burada 32 tane rakam var. 32 tane rakamı girmektense buradaki sadece 9 rakamı girmek daha kolay kolay oluyor. Teknik personelimizin kullandığı bir terim bu IP'ler ama bilgisayarlar alt tarafta kendi aralarında bu şekilde binary olarak birler ve sıfırlar olarak anlaşıyorlar. Bu da aslında hepsi aynı anlama geliyor. Aynı adres anlamına geliyor. Kabaca toparlayacak olursak internet dediğim gibi ağlardan oluşan, bilgisayarlardan ve cihazlardan oluşan, haberleşme protokolünü destekleyen bilgisayar ve cihazlardan oluşan bir ağ topluluğu. Hepsi birbirleriyle haberleşebiliyorlar. Bu buradaki yönlendirici router dediğimiz veya Internet Service Provider'daki daha kapsamlı cihazlar sayesinde gerçekleşen haberleşme protokolleri sayesinde gerçekleşiyor. Kabaca yani bizim gördüğümüz domainler de aslında bilgisayarların alt tarafta birbirlerine haberleştiği adresler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.